Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. 10 gibi köye geldim. Saat şu anda 1. 3 saattir temizlik yapıyorum. Temizlik, ilaçlama. Ortalık dağınık. Şimdi bitirdim. Bitti sayılır yani. Bu arada arkadaşlar çok karışık ortalık. Ustalar geldi. Çok şükür. Çalışmalar başladı. Önce onu göstereyim. Şu anda öğle arası çay içiyor ustalar. Hazır burası boşken. Şöyle 5'e 8 bir alan burası. Şu an temeli yapılıyor. Şuradan daha iyi gösteririm herhalde ya. Evet, burası daha iyi. Çiviye de basmayalım da. Şu an temeli yapılıyor. Altında bana bir boşluk çıktı. Altı boş kalacak. Buraya bir 10 göz kümes düşünüyorum. Yine böyle bölmeler yavrular için. Bakalım, farklı bir şey oldu. Üstüne bir kat ortadan bölünecek burası. Üstünde bir kat odunluk ve bir tarafı depo olacak. En üst katta da bir bölümü, yani 4'e ne yapıyor? 4'e 4 mü yapıyor? Neyse, şimdi yorgunluktan hesaplayamadım. İşte bir bölümünü de prova alanı olarak ayarlayacağım. Benim hobi amaçlı alanım olacak. Bayağı bekledik. Bir ay bekledik ustaları. Nihayet geldiler. Bakalım. Bundan sonra ortalık çok karışık. Görüyorsunuz tahtalar her yerde. Kusura bakmayın. Yani inşallah şu inşaat bittiği zaman buralar düzenlenecek. Bu odunluklar, bu dağınıklık ortadan kalkacak. Daha güzel olur. Şimdi bir saattir temizlik ve ilaçlama yapıyorum. Arkadaşım biri diyor ne kadar ilaçlıyorsun diyor. Bit olduğundan değil arkadaşlar, onu belirteyim. Şu an hiç bir tane bile bit görmedim. Ama bu sene düzenli ilaçladım. Ayda bir diyelim neredeyse. Çok şükür hiç sıkıntı yaşamadım. Yani hiç bit sorunu yaşamadım bu yıl. Bundan sonra da yöntemim bu. Küllü feriğim burada. Şöyle göstereyim hayvanları. Şu taraftan başlayalım. Sulara dökmüşler. Şimdi kümesi temizledim. Az dur da, az dur, az dur. Elimi yiyeceksiniz, dur. Bunlar ilk grup. 2500 horozun yavruları. Çok hareketliler.
Burayı da temizledim arkadaşlar. Komple sıyırdım, ilaçladım. Tekrar geri koydum bunları. Şimdi bunlara bir su kabı ayarlayacağım. Normal suluğu hep döküyorlar. Burası komple ıslaktı buralar. Yem de kötü oluyor. Bir de Mehmet Ali abi de görmüştüm. Şu tava, tepsi olayını. Ben de buna geçtim. Acayip bir yem israfı var. Bu şekilde eğer bize de aynı sonucu verirse videodan izleyenler bilirler. Demiştim Mehmet Ali abiye, ne güzel bu. Hiç dökülmemiş diye. Ben de tava ve tepsiye koydum. Bu arada kokarca böceği var. Allah Allah, onu yiyebilecekler mi? Burada çok fazla kokarca var. Her taraf kokarca böceği. Ha, şapkama gelmiş. Tavuklar yiyor ama civcivler yer mi bilmiyorum. Şu arkadaşlar fındık zararlısı bu. Berbat bir böcek. Perişan etti fındığı. Hayvanlar güzel. Gördüğüm kadarıyla sağlıklılar. Kıpır kıpırlar. Az gelin bakalım. Bunlar 18 Eylül çıkımlıydı. Bayağı güzel olmuşlar. İnşallah. Az dur kızım, az dur. Sağ salim büyütebiliriz. Civcivleri de göster abi diyenler vardı. Onları da gösteriyoruz. Ha, çıktı. <laughs> Çıktı annesinin sırtına. Of, leş gibi koktu ya. Böceği aldılar ya ağızlarına. Çok berbat bir böcek. Bu gürk de dur az dur. Ey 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 dur az bakayım dur. La dur, aç değilsiniz ya. Bu ne ya? Bunlar ya yumurta istiyorlar. He, olayı çözdüm. Az dur bakayım. Bunlar da böyle arkadaşlar. Şey gibiler ya, ordu gibiler. Baksana elime dalıyorlar. Tamam, ben size yumurta haşlayacağım. Şimdi zamanım olmadı. Birazdan yumurta haşlar getiririm. Ağzın tadını biliyor hayvanlar. Bu grup daha iri. 3 gün, diğerlerine göre 3 gün sonra çıkmışlardı. Ama baba siyah horoz 3 kilo civarındaydı. Haliyle bu grup daha da iri. İnşallah nasip olursa ileride iki gruptan eşleme yaparım. O zaman bir 2700, 2800 tam benim sevdiğim kilolar çıkar diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, bunu tutamıyorum. Gürk zıplıyor. Civcivleri ezecek diye korkuyorum. Şöyle hemen horozlara bakalım. Hepsi tüyde. Normalde hiç kaçmayan sakin hayvanlardı. Ama bunları kümesi temizlemek için harmana çıkardım. Şu mesela öyle bağırdı ki. Ben de şaşırdım yani. Hani o kadar bağırmasına. Asiye arkadaşlar. Bu da tüyde ama bu öyle hırçın değil. Tamamen tüyde. Ama diğerleri gibi bağırmadı.
Fazla da oynamayalım. Hayvanlar rahatsız oluyor. Aslanım benim, aslanım. Arkadaşlar bu ilk göz ağrım. İlk yavrularımdan gözümü dolduran, beni mahcup etmeyen, beğendiğim horozum. Bunun yeri ayrı. Bu star diyemesek de gönlümün starı en azından. İlkler her zaman başkadır. Diğer tarafa geçeyim. Şöyle sıradan göstereyim hayvanları. Şimdi Fatsa'ya ineceğim. Çocukları almaya. Yavuz kurstaydı. Mehmet Erdem de işte ikisini getireceğim arkadaşlar. Onlar gelmeden işleri halledeyim dedim. Mehmet Erdem çok hareketli. Videolardan bilirsiniz. Rahat rahat bitirdim işleri. Az gel oğlum gel. Bu arkadaşlar uzun Arap yavrumuz. Bu da tamamen tüyde. Kaşların orası bile tamamen tüy. Şöyle bakalım. Maşallah. Ya bak şu böceklere bakar mısınız, böceklere? Az önce ben ilaç attım buraya. Öldürmüyor bu ilaç böcekleri ya. Bunlar çok berbat bir şey. Bakın her tarafı sardılar. Tavuklar yiyor da horozlar yer mi bilmiyorum. Kötü kokusuna rağmen tavuklar yiyor bunu. Burada arkadaşlar bu da çok beğendiğim horozum. Bu neredeyse tüylerini tamamladı. Tamam değil ama tabii daha var da diğerlerine göre kıyaslarsam neredeyse adam tüylerini dizdi. Bundan çok umutluyum. Görünüş olarak da güzel bir hayvan. Hareketleri de güzel. Yani kısa süre belki bir dakika falan baktık ama bilmiyorum, beğendiğim bir hayvan, güzel olacağını düşünüyorum. Tabii daha zamanına var bunların. Yani şöyle bir Kasım'ın ortasını geçecek. Belki daha da sürer. Oğlum gel bakalım. Yakışıklı bu ya, yakışıklı. Maşallah sana. Burada arkadaşlar diğer çilli var. Uzun çilli diyeyim buna. Bu hayvan daha dikelmedi. Ama dikeldiği zaman hakikaten bayağı bir kalıplı, boylu bir hayvan. Bu altını geç yapacak gibi geliyor bana. İçlerinde en ağırı da bu. 2600 müydü? Yanlış hatırlamıyorsam. Bacakları kalın. Bu bayağı boylu, kalıplı bir şey olacak. Şu an diğerlerinden kaçıyor. Diğerleriyle pek tutmuyor. İyi. Yani biraz Asi'nin gidişatına benzetiyorum bunu. Bu da bir sürpriz yapabilir bize. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Her şey nasip kısmet. Şu kümesler temizlenmiş, ilaçlanmış olunca var ya, o kadar hoşuma gidiyor ki. Acayip bir huzur ya.
Bu arkadaşlar Bolu'dan gelen damızlığımız. Bu çok fazla bağırdı. Hayvanı yavaşça tuttum. Harmana koydum kafese. Ortalık yıkıldı. En uysal, en sakin hayvan. Ama tamamen tüye girmiş. Ağrısı var belli yani. Vallahi beni şaşırttı yani. O kadar bağırması, aşırı tepki vermesi. Tabii ki dokunulmaz tüydeki hayvana da mecburen dokunacağız. Alıp diğer tarafa koyduk. Temizlik için, ilaçlama için. Bit olmasa da ilaçlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada videolarda beğeniliyor şu ustalarla yaptığımız röportaj videoları. Arkadaşlar ben de seviyorum, ben de beğeniyorum. Farklı ustalara gitmeyi. Bana da eğlenceli geliyor açıkçası. Burayı da ilaçladık bu arada. Her tarafı ilaçladık, temizledik. Yani bana da eğlenceli geliyor ama zaman meselesi. Sonra aslında çevrede ustalar var böyle. Ama herkes de bu video çekimine çok sıcak bakmıyor. Şimdi kanalda yazanlar var. Çok güzel, devam et, böyle farklı ustaları göster gibi. Fırsat buldukça arkadaşlar. Yani imkanım olsa Türkiye'deki hemen her kümesi ziyaret etmek isterdim. Tabii çok zor bir şey de. Bu arada bir tane Nisan yavrusunu dışarıda bıraktım. Maşallah güzel boylu, en boylusunu. Hani hasta olmuşlardı, kapatmıştım. Şimdi şunu dışarıya bıraktım arkadaşlar. Bu da bayağı heybetli bir şey olacak. Öyle gözüküyor. Nisanlar da hep tüye girmiş. Sadece temizlemedim. İki kümes burası. Zaman yok artık. Ya şunların da var ya. Yem dökmesi. Bak bu da yemi döküyor. Yapma oğlum, yapma ya. Şu israfa bak. Neyse mısır bir şey olmaz. Aç kaldıkça bu yerdeki mısırı yiyeceksin yani. Babama söyleyeyim de buna yem vermesin daha. Bunları bitirsin. Hep tüye girmeye başladı bu Nisanlar. Boynundan görüyorsunuz. Anlaşılıyor mu kamerada? Biraz karanlık kalıyor ama. Gel, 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 gel. Bu da güzel. Bu da boylu bir şey olacak. Bakalım, tabii ki boy her şey değil ama. Bakıp görelim arkadaşlar. Şuna bakalım. Vallahi yoruldum ve acıktım ha. Dalma elime, dalma. Bu bayağı kötüydü. Ama toparladı. Toparladı arkadaşlar. <laughs> Belki bu gider diyordum. <coughs> Ama iyi yani. Böyle büyüsünler. Ölmelerinden iyidir. Evet, açıkta olsalar iyilerdi ama baktık hastalıktan kurtaramıyoruz. Bu şekilde devam etsinler. Ay maşallah. Uzun tavuğum benim.
Şurada arkadaşlar çilli. Çilli yavrumuz var. Ocak yavrumuz. Dışarıda olan bu. Bu da bayağı hırslı. Yani hem direkt tutuyor hem de dışarıdaki büyük horozlara da kafa tutuyor. Normalde yeni yavrular büyüklerden kaçar. Bu kaçmıyor yani. Bu da hırs olarak hırslı bir şey. Şekil olarak da beğeniyorum. Boynu tamamen fırça gibi. Bakacağız, göreceğiz tabii ki. Bunlar Kasım'ın, belki de Kasım sonunu bulacak bunların hazır olması. Yine şuradaki hayvan hep dökmüş Nisan yavrusu mısırı. Kümes temizlerken kıyamadım. Bu mısırın çoğunu şöyle yere döktüm. Tavuklar yesin dedim ya. Ya burada olay cimrilik, yemi çok düşünme değil arkadaşlar. Yani ziyan olmasın. Yesinler, yedikten sonra dünya yesinler. Ama yemiyor, ziyan ediyor. Yazık yani. Şu da bir tane Nisan yavrumuz. Bu bayağı tüye girmiş bakın. Az bir bakalım oğlum sana. Gel. Gel gel. Evet, boynunu görüyorsunuz. Temizledim bunu kafesinde. Bacaklara bak sen ya, maşallah. Hiç kaçmıyor ha. Diğerleri kaçıyor, bu kaçmıyor. Aslan, severim ben seni, severim. Böyle hayvanları seviyorum ya. Canı yakın hayvanları. Gel gel gel. Gel, ben seni severim, gel. Evet, o 13 dakika olmuş. Videoyu bitireyim. Son iki hayvanı da gösterip videoyu bitirelim. Bu bozuk kanat dediğim yavru, ocak yavrusu. Nisanları birden kapatmam gerekince hastalıktan dolayı bunu Emre'ye verdim. Bir süre Emre'de kaldı sağ olsun. Sonra baktım Nisanlar düzeldi. Nisan yavruları. Dedim orada da hani arkadaşlar yük olmayalım. Sorun yok dedi ama yine de gerek yok yani. Nisan yavrusunun bir tanesini dışarı saldım. Az önce gösterdiğimi. Bu da arkadaşlar, bunu geri aldım, duruyor. Kambur bir hayvan. Kambur. Kanat yapısı da biraz bozuk. Hiç uğraşma kesat diyenler vardı. Ya hiçbir hayvanın da hakkına girmek istemiyorum. Tamam, bakalım, görelim. Bir şans verelim. Sadece bir de değil tabii. 2-3 defa bir bakalım. Ona göre değerlendirelim. Yani ummadık taş baş yarar. Şaşırtabilir insanı. Belli olmaz, belki de iyi çıkar. Yani beklediğimizin daha üstünde bir performans sergiler durur. Yerim var. Hiçbir hayvanın hakkına girmek istemiyorum. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Küllü ferimizin biri burada. Diğerleri de altta. Şu da bu kümes de temizledim. Şu da Nisanlardan bir tanesi. Göstereceğim son hayvan bu. Bu da tüye girmiş. Nisanlar hep genel olarak tüyde gördüğüm kadarıyla. Bu kümes eski olduğu için bu bit yapabiliyor. Bunu özellikle iyi ilaçladım. İnşallah şu an bit fark etmedim ama önlemimizi alalım. Gel oğlum, gel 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 gel. Evet arkadaşlar, ustalar da geldi, çalışmaya başladılar. Şöyle şuradan göstereyim. Şimdi burada ses fazla olur. Hayvanların genel durumu bu. Elimden geldiğince farklı ustalara gidip videolar çekmeye çalışacağım. <coughs> Bizi kabul eden tüm ustalara da tekrar teşekkür ederim. Abone sayımız artıyor. İzleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Çok profesyonelce bir çekim yapmasak da elimizden geldiğince paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.